Sercan Karaismailoğlu'nun Pia Mater kitabı, beyin ve insan doğası üzerine yazılmış etkileyici bir eser. Kitap, bilimsel gerçekleri günlük hayatın içinden örneklerle öyle güzel harmanlıyor ki, karmaşık nörolojik kavramlar bile herkes için anlaşılır hale geliyor. Karaismailoğlu'nun akıcı ve esprili üslubu, sayfaları çevirirken hem öğrenmenizi hem de keyif almanızı sağlıyor. Pia Mater, beynimizin nasıl çalıştığını, duygularımızın ve kararlarımızın ardındaki mekanizmaları merak edenler için adeta bir rehber. Yazar, bilimsel derinliği boğucu olmaktan çıkarıp samimi bir sohbet havasında sunuyor. Kitapta en çok hoşuma giden şey, teorik bilginin pratik hayatla bağ kurulması oldu. Mesela neden bazen mantıksız davrandığımızı ya da anıların bizi nasıl şekillendirdiğini anlamak çok etkileyiciydi. Bunun yanı sıra, kitabın sade ama çarpıcı dili, konuları yüzeysel bırakmadan derinlemesine işlemesiyle de dikkat çekiyor. Hem bilgilendiren hem de düşündüren bir yapısı var. Kendi hayatımdan kesitleri sorgulamama neden oldu. Özellikle stresle başa çıkma ve duygusal tepkilerimi anlama konusunda bana yeni bakış açıları kazandırdı. Sercan Karaismailoğlu, Pia Mater ile bilimi sevmeyen birine bile nörobilimi sevdirebilir. Okurken sıkılmadım. Aksine her bölümde daha fazlasını öğrenmek istedim. Eğer insan zihninin gizemli dünyasına ilgi duyuyorsanız bu kitap tam size göre. Kesinlikle tavsiye ederim. Hem zihninizi açacak hem de okurken yüzünüzde bir tebessüm bırakacak bir